Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz bu ablamla bir video çekeceğiz. Değil mi Buse abla?
Evet. Böyle kutularımız var.
Arkadaşlar zaten benim kolumdakini biliyorsunuz. Böyle bu kapanınca bu açılıyor ve de hiçbir şey kalmıyor artık.
Arkadaşlar bahçe duvarına tırmanırken tele takılmış. O yüzden ufak bir kaza oldu ama çok büyük bir şey yok.
<laughs> Evet.
Pansuman yapıldı. İyi şu an. <laughs> Şimdi böyle bir kutu almış ablam.
Evet. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu doktor bana sonra pansuman yaptı ve de şurama omzuna gibi bir yerime aşı yaptı. İşte böyle geçti zamanlar ama artık acımıyor. Pansuman yaptı doktor.
Evet.
Böyle sıvı gibi bir şey sürdü.
Şimdi paketi açmaya başlayacağız. Öncelikle ben açayım kutusunu. Bakalım. Tamam mı? Evet arkadaşlar, ben böyle kutuyu açtım. Şimdi Yiğit içindekileri çıkarsın bakalım.
Sonra diğerini içine sokacağım. Sen şu
Şimdi hepsini çıkar bakalım. Yavaş dikkatli dikkatli inceleyelim.
kova. Jelibon. Bakın arkadaşlar bir kere ben bunu yemiştim. Hep jelibon çıkıyor bundan ya. Arkadaşlar bu sürpriz olsun. Lollipop. Bir tane daha lollipop. Bir tane daha lollipop. Bu ne? Çilek. Arkadaşlar bu ne ben bilemiyorum. Sablacığım bu ne?
O da şeker sakız galiba. Bakarız şimdi. Üstünü okurum.
Bıraktım.
Bitti mi?
Evet.
Kutumuz bitti <laughs> arkadaşlar. Şimdi hadi gel. Bakalım neler varmış.
Arkadaşlar üstündeki şeylere bakabilir misiniz?
Üstündekiler işte bu içindekilerin aynısı. Orada ne olduğunu gösteriyor içinde.
En değişik şey de
Hadi gel bakalım.
dur hepsini üstüne bir koyalım.
Tamam.
Onları getir.
Sonra yapalım gel. Şimdi ben gösteriyorum. Bu balonlu sakız. Bubble sakız. Yani büyüyor diye biliyorum ben. Bunu biz şey yapalım. Bak challenge gibi bir şey yapabiliriz. Burada lollipoplarımız var. Hadi sen anlat bakalım.
Arkadaşlar bunlar işte böyle bir şeyler.
Bubble sakızlar.
Ama bizim lagır sakızımız <laughs> bubble.
Bubble. <laughs> Bubble diye okunuyor galiba. Tam bilmiyorum.
Ay dur sana bir şey söyleyeceğim sabır. Diğer videomuza benzedi değil mi? Diğer kutumuzun aynısı gibi değil mi bu?
Evet. Evet.
Bir tane daha jelibonlu kutusu açmıştık. Onda da Haribo. Bayağı jelibon çıkmıştı ondan.
Evet. Ya hatırlıyor musun? Marshmallow bile çıkmış.
Evet, hatırlıyorum.
Ama bunda marshmallow yok.
Hı hı. Bunda jelibonlar var.
Arkadaşlar baksanıza bu bir kek.
Kek var. 3 tane jelibon var. Bakalım neyliymiş. Böyle ayıcıklı, kolalı. Bunlar da meyveli. Aa Yiğit, meyveli hiç yememiştin sen. Yememiştin diye hatırlıyorum.
Evet, birisi acı çıkıyordu, birisi eşki.
Bir de böyle çilekli şey.
Aa, onlarla bir tane video yapmıştık.
Hı hı.
Aa, hangisi tatlı, hangisi acı, hangisi tuzlu challenge yapmıştık ya, onu hatırladım şunu görürken.
Hı hı. Hatırladın mı? <laughs>
Tamam. Ama ben bunlardan bir tanesini. Şimdi arkadaşlar şimdi o kutudakilerin üstüne şuradaki gerçek yiyecekleri tutacağız. Bakalım.
Anladım. Tamam.
Tamam. Olacak arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi koyuyoruz. Galiba bundan başlayalım.
Biraz büyük sanki. <laughs>
Galiba bu bunun aynısı.
Ama sen sehpaya oturuyorsun ya, ben senin arkanda buraya geçmeyeyim bence. Işık buradan daha güzel. Heh, böyle dur, buradan alayım.
Tamam, aynısı. Bunun üstüne koyabiliriz. Bu da aynısı. Hiç eksik yok ki. Tamam, bu da aynısı. Şu sakıza bakalım. Aynısı yok.
Hepsi aynı olur zaten. O kutunun üstünde gösterdiği içinde oluyor.
Tamam, şunların başkalarını da göstereyim. Bu kırmızı nereye geliyordu? Buraya geliyordu. Bu kolalı şeyi alıp şuraya tutayım. Olmuştu. Olmuştu. Şimdi göstereyim. Hepsi aynı.
Kapanışımızı yapalım mı artık?
Evet. Kek, bu, sonra bu, sonra bu. Sonra bu, sonra da bunlar.
Hadi bay bay yapalım. <laughs> Önünü dön ama. Yiğit'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videomuzu da beğenirseniz seviniriz. Yiğit'i Instagram adresinden de takip edebilirsiniz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.